Antalya'dan herkese mutlu akşamlar değerli izleyenler. Siyah beyazlar günün tek antrenmanında akşam saatlerinde biraz önce sahaya çıktı. Biz de antrenmandan canlı görüntüleri sizlerle paylaşıyoruz. Yoğun yağış altında ve rüzgar eşliğinde gerçekleşen bir antrenman programı olduğunu belirtelim. Türkiye'nin genelinde de olduğu gibi, İstanbul'da da olduğu gibi burada da rüzgar ve yağmur etkisini sürdürüyor. Akşam üzeri yaklaşık antrenmandan bir saat kadar önce bu yağmur başladı rüzgarla birlikte. Antrenman saatinde de şiddetlenerek etkisini arttırdı ancak sahada çalışmanın sürdüğünü belirtelim. Antrenmana dair detaylarda Cengiz Ünder çalışmanın ilk iki kısmında takımla beraber çalışmalara başladı. Bu iki kısımdan sonra o ayrı bir şekilde çalışmalarını sürdürecek ancak kademeli de olsa takımla birlikte çalışmalara başladığını söyleyebiliriz. Cengiz haricinde herhangi bir geçtiğimiz günlerde antrenmana çıkmayan bir oyuncu yoktu. Bugün de tam takım şeklinde çalışmalar devam ediyor. Dediğim gibi Cengiz de antrenmanın ilk iki bölümünde takımla çalışacak. Daha sonra bireysel olarak çalışmasını sürdürecek şekilde bir program hazırlandı. Bugünü tek antrenman şeklinde geçiriyor takımımız. Saat 17'de takım sahaya çıktı. Öncesinde bir aktivasyon çalışması gerçekleşti. Bu aktivasyon çalışmasıyla, aktivasyon bölümüyle birlikte de biraz önce saha çalışması başladı. Atletik performans ekibi tarafından ısınma çalışması, ısınma programları şu anda futbolcular için uygulanıyor. Bu ısınma programının ardından da takım bugünkü antrenman düzeninde, antrenman programlamasında uygun olarak çalışmalarını sürdüreceğini belirtebiliriz. Tabii kampta özel röportajlar da devam ediyor. Anadolu Ajansı'nın Emirhan Topçu'yla yaptığı özel röportajda Emirhan'ın Öne çıkan bazı cümlelerini aktarmak istiyorum size. 2-0'dan 3-2 yenildiğimiz Fenerbahçe maçı en üzüldüğüm maç oldu. Fenerbahçe ile kupada son oynadığımız maçsa en mutlu olduğum maç oldu ifadelerini kullandı Emirhan. Buna yönelik bir soruya en çok üzüldüğüm ve en çok sevindiğim karşılaşmalar hangisiydi sorusuna bu şekilde cevap verdi. Dünya Kupası'nda kendimi görmeyi çok istiyorum. Hayatımda 2-3 tane hayalim varsa ilki Dünya Kupası'nda oynamak diye konuştu. Trabzonspor, Galatasaray ve Fenerbahçe maçlarında öne geçtik. Kırmızı kartlar oldu. Hakem hatası demeyeceğim çünkü kimsenin umursamadığı bir şey olmaya başladı bu hakem hatası konusu dedi. Ne kadar büyük bir taraftara sahip olduğumuzu herkes biliyor. Onlar bizim arkamızda olduğu zaman biz daha mutlu ve daha motive oluyoruz. Onlar sitem ettiği zaman, tepki gösterdiği zaman da bunlara alışmamız gerekiyor. Birileri ayrılır, futbolcular gelir ve gider, hocalar gelir ve gider ama onlar hep kalır. Bunu taraftarlarımız da biliyor. Onlar arkamızda olduğu zaman biz daha güçlü hissediyoruz. Tepki gösterdikleri zaman da bunu normal karşılamaktan başka bir seçeneğimiz kalmıyor. Taraftarlarımızı çok seviyoruz. Biz hata yapıyoruz, yanlış yapıyoruz ki taraftarımız tepki gösteriyor. Onlar da haklı. Biz de bazı konularda haklıyız. Bir aile olduğumuz için kimsenin kimseye küslüğü, dargınlığı olduğunu düşünmüyorum dedi Emirhan Topçu. Milli takımdaki forma rekabetiyle alakalı ben her türlü rekabetin içinde olmak isterim. Elimden geldiğince en iyisini yapmaya çalışıyorum. Dünya Kupası'nda kendimi görmeyi çok istiyorum. Hayatımda 2-3 tane hayalim varsa ilki Dünya Kupası da oynamak dedi. Sergen Hoca'nın gelmesi bize iyi geldi. Kendi oyun felsefesini bize aktarabildi. Beşiktaş'ın puan kaybetme lüksü yok. Elimizden geldiğince puan kaybetmemeye çalışıyoruz ifadelerini kullandı. Kırmızı kartlarla bireysel hatalarımız diye bakıyoruz. Kimse kırmızı kart görmek istemez ama bazen çok basit çalındığı için o kırmızı kart bütün maçı etkiliyor. Fenerbahçe maçında da bunu gördük. Trabzonspor maçında da gördük. Trabzon deplasmanında bir puan almak güzel gözükse de aslında işe yaramadı. Çünkü orada 3-1 öndeydik. İyi futbol oynadık. Skor da üretiyoruz ama bir türlü bu hataların ve kartların önüne geçemedik dedi Emirhan Topçu Anadolu Ajansı'na verdiği özel röportajda. Öne çıkan başlıklar bu şekildeydi Emirhan'ın. Cengiz Ünder de yine Anadolu Ajansı'na röportaj verdi. Ondan da satır başlarını okuyayım. Beşiktaş'ta çok mutluyum. Bazı doğru anlar vardır. Kendi açımdan doğru zamanda geldiğimi düşünüyorum. Geldiğim günden bu yana burada gerçekten kendimi çok mutlu hissediyorum ifadelerini kullandı. Roma'da kısa süreli sakatlıklarım oldu. Leicester'da çok iyi bir dönem geçirdik.
Fransa'nın en köklü kulüplerinden biri olan Marsilya'ya gittim. Sonra Fenerbahçe ve şimdi Beşiktaş'a geldim. Hiçbir zaman kariyer adımlarımda yanlışımın olduğunu düşünmüyorum. Türkiye'ye dönmek istediğim için döndüm. Hiçbir zaman pişman değilim. Sergen Hoca'yla çalışmayı seviyorum. Antrenmanları çok şiddetli. Avrupa'daki antrenmanlarla neredeyse aynı. Hücum oyuncularına özgürlük sağlıyor. Üçüncü bölgede birebir kaldığınızda çok düşünmeyin diyor. Bir kanat oyuncusu olarak bana özgüven veriyor dedi Cengiz Ünder yaptığı açıklamaların bazılarından öne çıkan detaylar bu şekilde Cengiz Ünder'in. Isınma bölümünün ardından 3 ayrı gruba ayrıldı siyah beyazlı futbolcular. İzlemiş olduğunuz üzere bir 5'e 2 top kapma çalışması gerçekleşiyor. Bu top kapma bölümünün ardından yavaş yavaş taktik bölümüne doğru geçilecek ve burada tüm antrenmanlarda olduğu gibi saha çalışmalarının son bölümünde taktiksel programa uygun şekilde hareket ediliyor. Yarın bir hazırlık karşılaşması planlanıyor Steaua Bükreş'le. Bu karşılaşmayla da birlikte tabii ki netleştiğinde, kesinleştiğinde resmi kanallardan paylaşımı yapılacaktır. Ardından cumartesi günü saat 3'te kalkacak özel uçakla birlikte de siyah beyazlar Antalya kampını sonlandırıp çalışmalarına İstanbul'da devam edecek. Ardından ilk olarak Türkiye Kupası'nda mücadele edecek siyah beyazlar ve sonrasında ise lig maçıyla birlikte ligin ikinci yarısı resmi olarak maç anlamında başlamış olacak. Devre arası kampında 2 Ocak'ta buraya gelmiştik ve onun da buradaki kamp programının sona ereceğini söyleyebiliriz. Jota, Emir Yaşar, Çerni, Calo, Rafa Silva, Rashica, Felix, Temi Abraham ve Taylan'ın olduğu grup bir bölümde top kapma yapıyor. Salih, Emre Bilgin, Ahmet Okutan, Cengiz'i orada görüyorum. Tabii yoğun da bir yağış var. Ali Pağ'da yine oradaki isimlerden birisi. Mustafa Erhan Hekimoğlu, Ahmet Sami Bircan'ın olduğu bölüm bir top kapma bölümünde. Diğer tarafta Demir Ege, Emirhan, Kartal, Orkun, Ersin, yine bu isimlerin yer aldığı bir top kapma bölümü de 3. grup olarak ayrı bir bölümde çalışmalarını sürdürüyor. Antalya kampında geldiğimiz günden bu yana oldukça güzel bir hava vardı. Kamp yapılan otelde Belek'te. Hem hava akşam saatlerinde serin ve tabii ki antrenman sahası da oldukça güzel bir şekildeydi. Bugün yağmurla başladık güne ve akşam saatlerinde de yağmur şiddetini arttırdığında da şu anda yağmur altında ve yoğun bir rüzgar var tabii ki. Bu rüzgarla birlikte de çalışma sürüyor. Antrenmanın 15 dakikalık bölümü basın mensuplarına açık olarak gerçekleştiriliyor. Ardından antrenman basına kapanacak ve sonrasında ise az önce de belirttiğim gibi taktiksel çalışmaya geçileceğini söyleyebiliriz. Bu taktik bölümde de basın mensuplarına kapalı olarak yapılıyor. Özel içeriklerimiz devam ediyor. Kim daha hızlı adlı özel içeriğimiz var. Tammy Abraham, Tiago Djaló'ya karşı çok güzel bir içeriğimiz var. Resmi hesaplarımızdan da yayınlandı. Yaklaşık 20 dakika kadar önce yayınlandı. Bunu da takip etmenizi ve izlemenizi tavsiye ederim. Oldukça eğlenceli bir içerik oldu. Tabii muhabir programı, Antalya kampı özel görüntüleri muhabir programında olacak. O da ekranlara gelecek. Beşiktaş YouTube hesabında ekranlara geleceğini söyleyelim muhabir programının da. Yoğun yağış şiddetini sürdürüyor Antalya'da. Siyah beyazlar kamp boyunca bir günü çift antrenman, bir günü tek antrenman şeklinde geçirdi. Çift antrenmanlar olduğu günler sabah çalışmaları salonda yapıldı. Fiziksel dayanıklılık, kuvvetlendirme ve güçlendirme çalışmaları gerçekleşti özellikle salon antrenmanlarında. Salon antrenmanlarının olduğu gün akşam antrenmanın temposu ona göre belirlendi. Tek çalışmalarda akşam antrenmanın temposu oldukça yoğundu. 1 saat 20 dakikalara kadar süren bir tempoda çalışmalar gerçekleşti. Bu anlamda da Takımımız yeni sezona, yani daha doğrusu ikinci devreye oldukça hazır bir şekilde girmek için elinden geleni yapıyor ve çalışmalar bu doğrultuda oldukça iyi bir şekilde sürdürüldüğünü söyleyebiliriz. Siyah takım, turuncu takım ve bir tane joker. Joker Cengiz Ünder gördüğüm üzere bir jokerle birlikte orada Mustafa da jokerlerden birisi. Bir çalışma yine sahanın belli bir kısmı teknik heyet tarafından ayrıldı ve bu bölümde top kapmanın olduğu, jokerlerin iki ayrı uzun tarafta ve ortada Cengiz Ünder'le birlikte olduğu bir hedefsiz bir pas çalışması gerçekleşiyor. Özellikle hoca bu hedefsiz pas çalışmasına oldukça önem veriyor. Futbolcuların pas ezberlerini ve dar alanda topla birlikte kalitelerini ve alışkanlıklarını yükseltmeleri açısından oldukça önemli bir çalışma olarak görüldüğünü söylememiz mümkün. Evet, rüzgarın şiddetinden dolayı tribünde çekim yapmamıza rağmen olduğumuz bölgeye de yağmurun geldiğini söyleyebiliriz. Oldukça şiddetli bir rüzgar var. Zaten kameranın arka tarafındaki ağaçların hareketlerinden de bu rüzgarın nedenli şiddetli olduğunu da mutlaka ekranlarınıza yansıyordur. Oldukça şiddetli yağmurun ve rüzgarın olduğu bir antrenman günündeyiz. Ama bir yayında biraz önce de belirttim. Buraya geldiğimiz günden beri oldukça güzel bir hava, serin olmasına rağmen güzel bir hava, tam bir antrenman temposu, kamp havası şeklinde siyah beyazların Antalya Belek'te yapmış olduğu ikinci yarı öncesindeki devre arası kampının oldukça güzel şartlarda da geçtiğini belirtmeden geçemeyeceğiz.
Evet, antrenman yavaş yavaş basın mensuplarına kapanacak. Biz de yayınımızın buradan sonuna geleceğiz. Siyah beyazların akşam çalışması yaklaşık bir saat daha kadar sürecek. Buradan gelişmeler oldukça aktarmayı sürdüreceğiz diyelim efendim. Herkese mutlu akşamlar, hoşça kalın.